Eczanedeki ilaç fiyatlarından memnun değiliz.
İlacımızı alıyoruz, gidiyoruz yine boş çıkıyor.
Hocam hiç memnun değiliz.
Son zamanlarda ilaç fiyatlarının bir hayli yüksek olduğu söyleniliyor. Peki vatandaş bu konuda neler düşünüyor? Bizler de konuyla ilgili Rehber TV mikrofonunu vatandaşa uzatıyoruz.
Hocam hiç memnun değiliz çünkü önceden çok az fiyat farkı çıkıyordu. Katkı payı mıdır nedir işte reçete katkı payıdır bir sürü şeydir. Şimdi inanın 2-3'e katlamış. Geçen gün ben gittim mesela hiç muayene ücreti çıkmamasına rağmen sadece 3 kalem ilaç almışım. Gerçekten 40 lira fiyat farkı çıkmış. Tabii bu mesela zenginler için büyük bir meblağ değil ama yani fakirler için, durumu düşük olan insanlar için gerçekten bence yüksek bir miktar.
Eczanedeki ilaç fiyatlarından memnun değiliz. Çok şükür bizim işimiz, durumumuz iyi. Ama iyi olmayan insanlar da var. Bence bazı ilaçların daha fazla destek alması lazım devlet tarafından. Ekmek bulamayan insanlar var. Ekmek bulamayan insanlar kalkıp nasıl hastalığına çare bulup ilaç alacak?
İlacımızı alıyoruz, gidiyoruz yine boş çıkıyor. O borcu kapatıyoruz, tekrar ilaç yazıyoruz. Yine borç çıkıyor. Bu nasıl oluyor?
Hiçbir şekilde memnun değiliz abi. Gerçekten yani geçmişte çok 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 ucuzdu. Şu anda hepsi tavan yapmış. Buradan Fahrettin Koca'ya da sesleniyorum. Biraz insanlarımızı düşünsünler. Maddi durumu iyi olan var, kötü olan var. Biraz yardımcı olsunlar bence.
Vatandaş ilaç fiyatlarının yüksek olduğunu söylüyor. Peki bu konuda eczacılar ne düşünüyor? Şimdi de Rehber TV mikrofonunu eczacılara uzatıyoruz.
Şimdi ilaç fiyatlarını biz belirlemiyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından yılda bir kez zam geliyor ve bu ilaç fiyatları tamamen Sağlık Bakanlığı'nın gündeminde olan bir şey. Eczacılarla ilgili bir şey yok yani. Bu reçetelerde çıkan fiyat farkları ve yüzdeler tamamen devletin belirlediği rakamlar. Bizim dışımıza gelişen bir durum. Biz ilaç fiyatlarını fahiş fiyattan veremeyiz. Mümkün değil öyle bir şey. Etiket fiyatı var üzerinde. Ön fiyat neyse o şekilde veriliyor. İlaç fiyatları yılda yaklaşık olarak enflasyona oranlı olarak artıyor. Ama hasta reçeteye girdiği zaman bunun içinde fiyat farkları, yüzdesi, muayene ücreti çıkınca rakam yüksek çıkıyor. Sanki bunu eczacı yapıyormuş gibi görünüyor ama öyle bir şey yok tabii.
Yani ilaç fiyatının pahalılığından öte muayene ücreti, ilaçlardaki fiyat farkı, ilaç 20 liradır. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki ben 10 lira ödüyorum, 10 lira farkı hastadan al. Muayeneyi al, yüzdeyi al, katılımı al, kutu başı 1 lirayı al, haliyle hastanın ödediği rakam çoğalıyor. Hasta haklıdır. Hastalar ödediği rakamlar gerçekten fahiş rakamlara ulaşıyor. Ama bunun sorumlusu eczacılar değil ve bu muayene ücretini biz eczanede almaktan hiç mutlu değiliz. Bizi ilgilendirmeyen, bizimle hiçbir şey olmayan ve karşılığında herhangi bir şey kazanmadığımız bir tahsilatı yapıyoruz. Bedava tahsilatçılık yapıyoruz.
Yani bazı ilaçlarda genelde Fiyat farkı oranı çıkar ama biz bunları genellikle muayene ücretlerine bağlıyoruz. Muayene ücretleri genelde biriktiği zaman hasta bu ücreti ödüyor. Yazılan ilaçların, reçetelerin oranı çok fazla oranda tutmuyor. Şöyle söyleyeyim, biri antibiyotik, biri ağrı kesici, biri öksürük şurubu üçlersek ortalama tutacak katılım payının tutarı 5 lira 6 lira civarında bir şey tutuyor. Tabii bunlarla beraber bazı fiyat farkları da oluşuyor tabii. Devletin işte en düşük muadilinden %30 kadarıyla ödediği ilaçlar oluyor. Hasta özellikle reçetede yazılan ilacı istediği zaman bazı ilaçlarda fiyat farkı çıkabiliyor.
İlaç fiyatları ile ilgili mikrofonlarımızı hem vatandaşa hem de eczacılara uzattık. Vatandaş ilaç fiyatlarının yüksek olduğunu söylüyor. Eczacılar ise bu fiyatın muayene ücretinden kaynaklandığını söylüyorlar. Yani özetleyecek olursak olan yine vatandaşa oluyor.